Tarihsel bir eşikten geçiyoruz. Ee, son iki bin yirmi dört yılının son günleri de oldukça hareketliydi. yirmi sekiz Aralık tarihinde neredeyse on yıl aradan sonra ilk defa heyetimiz İmralı'ya gitti ve orada Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdiler. Bu görüşmenin ardından kamuoyuna deklare edilen yedi maddelik bir deklarasyon yayınlandı ki bunun içeriğinin bütün Türkiye halklarına bir davet, bütün meclise aslında bir davet olduğunu ve bir sorumluluk yüklediğini, barış ve çözüm için bir sorumluluk yüklediğini de ifade edelim. Bizler de farklı siyasi partilerden milletvekilleriyiz ve mecliste bir arada bulunuyoruz. Bu parlamentonun çatısı altında bulunan her bir milletvekilinin de aslında çözüm ve barış için sorumluluk alması gerektiğini ve sorumlu davranması gerektiğinin de altını çizmek istiyorum. Bugün her zamankinden fazla İmralı kapılarının açılması, Sayın Öcalan ile diyalog yollarını geliştir- geliştirilmesi hem Türkiye halklarının hem de bölge halklarının yararına olacağını ifade etmek gerekiyor. Gerçekten Kürt sorunun demokratik çözümü, Türkiye'nin demokratikleşmesi, eşit, özgür ve demokratik bir yaşamın sağlanmasının kapısı aralanmış durumda ve tarihi bir fırsat da önümüze çıkmış durumda. Yeniden bu tarihi fırsatın akamete uğramaması ve gerçek anlamda çözüm ve barışın e, engellenmemesi e, adına herkesi sorumlu davranmaya davet ettiğimizi de ifade edelim. Nasıl bir sorumluluktan bahsediyoruz? Öncelikle aslında dilin değişmesi, dilin dönüşmesinden bahsediyoruz. Bu sorumluluğun ilk adımı olarak gerçekten inkarcı, yok sayıcı ve te- tehditkar bir dil yerine barışa, özgürlüğe, eşitliğe dayalı bir dilin bütün ülkeye ve kamuoyuna egemen olması gerektiğini savunuyoruz. DEM Parti olarak bu çağrıyı tabii ki sadece politik değil, toplumsal bir sorumluluk olarak da ele alıyoruz ve aynı zamanda tüm meclisin ve Türkiye halklarının da aynı sorumluluğu paylaşmaya, aynı sorumluluğu paylaşmaya da davet ediyoruz. Türkiye'nin demokratikleşmesi, Kürt meselesinin demokratik yollarla çözülmesi hepimizin ortak meselesidir. Bu noktada tüm siyasi partilerin bu tarihi fırsatta gerçek anlamda elini taşın altına koyması ve eşit duyarlılıkla sürece yaklaşması gerektiğinin de altını çizmek istiyorum. Bu bizim açımızdan sadece siyasi bir çözüm değil, aynı zamanda toplumsal bir ihtiyaçtır ve bu toplumsal ihtiyacın da ertelenmemesi gerektiğini yanı başımızdaki yakıcı gelişmelerde bize açık ve net bir şekilde göstermiştir. Sayın Öcalan'la yapılan görüşmede ortaya koyduğu yedi maddelik deklarasyonu bugün meclisin ilk günü olması vesilesiyle buradan da paylaşmak istiyorum. Kürt-Türk kardeşliğini yeniden güçlendirmek tarihi bir sorumluluk olduğu kadar tüm halklar içinde kader belirleyici bir önem ve aciliyet kazanmıştır. Sürecin başarısı için Türkiye'deki tüm siyasi çevrelerin dar ve dönemsel hesaplara takılmadan inisiyatif alması, yapıcı davranması ve pozitif katkı sunması elzemdir. Bu katkıların en önemli zeminlerinden biri şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır.
Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler göstermiştir ki dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır. Bunun ciddiyetiyle doğru orantılı bir çalışmayı başarıya ulaştırmak için muhalefetin de katkı ve önerileri değerlidir. Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunmaya sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Heyet bu yaklaşımımı gerek devletle gerekse siyasi çevrelerle paylaşacaktır. Bunlar ışığında gereken pozitif adımı atmaya ve çağrıyı yapmaya hazırım. Bütün bu çabalarımız ülkeyi hak ettiği düzeye taşıyacak, aynı zamanda demokratik bir dönüşüm içinde çok kıymetli bir kılavuz olacaktır. Devir Türkiye ve bölge için barış, demokrasi ve kardeşlik devridir. Evet, devir Türkiye içinde, bölge içinde demokrasi, kardeşlik devridir ve bu devirde herkesin emeğine, herkesin katkısına, herkesin yapıcı eleştirisine, herkesin önerisine yer olduğunu bizler de buradan meclis çatısı altından ifade etmek istiyoruz. Bu süreçte hiç kimsenin kendisini dışında hissetmeyeceği, meclisin gerçekten tarihi olan bu süreçte rol alacağı bir eşikteyiz. Her bir milletvekili arkadaşımı, her bir siyasi parti,
Lütfen tamamlayın Sayın Koçyiğit.
her çevreyi bu sürece pozitif katkı koymaya, eleştirilerini, önerilerini en demokratik zeminde dile getirmeye, süreci akamete uğratmamak, ülkede akan kanı durdurmak, gerçek bir demokrasiyi tesis etmek ve ortak gelecekte, ortak vatanda ortak bir gelecek tahayyülünü geliştirmek için de pozitif katkıya davet ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Genel kurulu selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Türkiye'de yaşayan her bir bireyin az ya da çok problemi var. Ve ben samimiyetimle inanıyorum ki bu problemlerin çözümünün formülü demokrasidir, hukuk devleti kimliğidir, insan haklarıdır, özgürlüklerdir, şeffaf ve denetlenebilir bir devlet anlayışıdır. Ve bugün yaşadığımız birçok sorunun temelinde de bu anlattığım parametrelerin yetersiz oluşu vardır. Şimdi iktidar cephesi çok büyük bir çare ve formül bulduk diyerek terörü bitirme azmini ortaya koydu. Ve diyor ki ya silahları gömün ya da biz sizi gömeriz. El hak doğrudur. Soruyorum size, yirmi iki yıldır niye silahları gömdürmediniz ve neden yirmi iki yıldır bu teröristleri gömmediniz? Bir kere çıkın millete bunu açık yüreklilikle anlatın. yirmi iki senedir terörü bitirmek için hangi adımları attınız, hangi adımları atamadınız?
Son kez açıyorum, buyurun.
Son kez açmayın lütfen, çünkü bu parlamentoda sadece bizim partimiz dışında yürüyen bir süreç var. Dolayısıyla buna partimiz adına cevap vermek zorundayım. Lütfen, lütfen müsaade edin bana. Bunu, bunu bitirmek durumundayım. Bir daha konuşmayacağım. Bakın, diğer grup başkan vekiline beş kez uzattınız. Ben bizi ilgilendiren bir konuda da konuşmak durumundayım. İstirham ediyorum sizden. İktidar cephesinin yirmi iki yıl boyunca terörü bitirmek için hangi adımları attığını, hangilerini atmadığını anlatmak zorundadır. Demokratik adımları attınız mı? Hukuki adımları attınız mı? Ekonomik adımları attınız mı? Diplomatik adımları attınız mı? İstihbari askeri adımları attınız mı? Bugüne kadar bu adımları atmadan şimdi deniyor ki terör bitecek. Elhak bitsin, itirazımız yok. Bu ülkede terörün bitmesini istemeyen vatan hainidir. Bu ülkede terörden medet uman, arkasına terörü alan herkes vatan hainidir. Ama bu, bu milleti hiç kimse istismar etmesin ve etmemelidir. Gelelim DEM Parti'nin saygıdeğer milletvekilleri.
Buyurun Sayın Çömez.
Meclisin bu kürsüsünde DEM Parti'nin yetkilileri dediler ki biz bin yıldır çok huzurluyduk, yüz yıldır bu topraklarda zulüm görüyoruz, eziyet görüyoruz dediler. Ve sonra dediler ki bu yüz yıllık parantezi, yani cumhuriyeti kapatmamız lazım dediler. Ve sonra da bir çözüm önerisi ortaya koydular. Neydi bu çözüm önerisi? Filipinlerin Moro tipi çözüm önerisi. Özerk bir yapı, her şeyinde bağımsız, eğitiminde, sağlığında, ekonomisinde, her şeyinde bağımsız ama diplomaside ve askeri yöntemlerinde de merkezi hükümete bağlı. Bunu istiyoruz dediler. Sonra bir başka milletvekili çıktı, dedi ki bizim topraklarımıza gelip barajlar kuruyorsunuz. Sonra bu topraklardaki barajlardan elde ettiğiniz elektriği bize parayla satıyorsunuz. Allah aşkına siz kimsiniz? Hangi yetkiyle bunu söylüyorsunuz? Bu ülkenin topraklarındaki baraj bu ülkenin bütün vatandaşlarına aittir. Nasıl böyle bir ayrımcılığı yapabilirsiniz? Ve şimdi diyorsunuz ki terörist başından medet umun ve koskoca
Tamamlayın lütfen.
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yirmi iki yıl sonra terörist başından gelecek bir mesaja mahkum ettiniz ve ondan medet umar hale geldiniz. Niye görüşmedik biliyor musunuz? Bu memleket, bu millet terörist başından gelecek bir mesaja mahkum edilemez. Parlamento terörist başından, bebek katilinden, kadın katilinden, öğretmen katilinden, asker ve polis katilinden getirilecek bir mesajın okunacağı ve o mesajın alınacağı bir yer değildir. Elbette sorun var bu ülkede. Elbette problem var. Ama bunun çözümü demokrasidir, insan haklarıdır, özgürlüklerdir. Burada ayrımcı bir dil, terörü savunan bir dil, terörden medet uman bir dil, hele hele Kandil'den ve terörist başından medet uman bir dili şiddetle reddediyoruz. Biz bu ülkede barış olsun istiyoruz, huzur olsun istiyoruz, dostluk olsun istiyoruz, kardeşlik olsun istiyoruz, refah olsun istiyoruz. Herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun istiyoruz. Hırsızlık olmasın, yolsuzluk.
Tamamlayın lütfen.
Aman bunun yolunu, bunun çaresini İmralı'da görenlere, terörist başında görenlere de şiddetle itiraz ediyoruz. Bu ülkede demokrasi yeniden hakim olduğunda, demokrasinin kurum ve kuralları işlediğinde, bir hukuk devleti olduğunda, özgürlükler tesis edildiğinde, devlet şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde yönetildiğinde ve o ceberrut terörist başına dönüp bakmadığında bu ülkeye huzur ve refah gelecektir. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Koçyiğit.
Şimdi aynı ezberler, aynı cümleler, aynı retorik ve farklı bir sonuç bekleniyor. Gerçekten anlamakta güçlük çekiyoruz. Ee, Sayın Çömez'in ilk söyledikleri, yani son söyledikleri barış istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. İlk söylediklerini dışlıyor. İlk söyledikleri son söylediklerini dışlıyor. Şimdi ülkede bir sorun var mı? Var. Adı ne? Adı Kürt sorunu. Peki bu Kürt sorunu bir sonuç mu? Bir sonuç değil mi? yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik olmaması, tekçi bir yapıda olması nedeniyle ortaya çıkmış bir sorun. Son kırk beş yılı çatışmalı geçmiş, elli bin insanın, yurttaşın yaşamına mal olmuş, dünya kadar ekonomik, politik, toplumsal maliyetleri olan bir sorundan bahsediyoruz. Ha, bu sorun bir kırk yıl daha devam etsin, bir elli bin insanımız daha ölsün deniliyorsa bence çıksınlar bunu açık ve net bir şekilde söylesinler. Yok, gerçekten Gerçekten barış isteniliyorsa, kardeşlik isteniliyorsa bu, bu dille olacak.
Sayın Koçyiğit lütfen tamamlayın.
Aynı, aynı hoşgörüyü bana da göstereceğinizi düşünüyorum Sayın Başkan. Şimdi çok açık ve net. Bir örgüt var değil mi? Var. Örgütün de lideri var mı? Var. Şimdi elinde silah tutanın, elinde kırk yıldır bu süreci yürütenin, gerçek anlamda bir demokratik dönüşüm, yasal ve anayasal bir çerçeve ortaya konulduktan sonra, Kürt halkının eşitlik, özgürlük talepleri karşılandıktan sonra, gerçek anlamda demokratik cumhuriyetin inşası sağlandıktan sonra bu sorunu köklü bir şekilde gündemimizden çıkarmak gibi bir seçenek var mı? Var. Peki bunun yolu ne? Bunun yolu en nihayetinde muhataplarla görüşmek değil mi? Şimdi burada dünya kadar laf söyleniyor. Gerçek anlamda söyleyelim, çok incitici. Ben bu sözlere cevap vermek istemiyorum. Ama burada söylenen her sözden milyonlarca insanın incindiğini Sayın Çömez'in bilmesi gerekir. Bunu dikkate alması gerekir. Bunun sorumluluğuyla burada cümle
Sayın Koçyiğit tamamlayın lütfen.
sorumlulukla her bir milletvekilinin burada cümle kurması gerektiğinin altını tekrar çiziyoruz. Eğer gerçekten menzilimiz, varacağımız yer barışsa, gerçekten demokratik bir ülke kurmak istiyorsak, gerçekten bu ülkede eşit, özgür ve birlikte yaşamak istiyorsak bunun yolunu ve yöntemini bulacağız.
Eleştirileri dinlemeye hazırız dedik. Önerileri dinlemeye hazırız dedik. Ama yeniden kırk yıldır aynı ezberle, aynı zehirli dille sürece yaklaşmanın hiç kimseye bir faydası yok. Bu arada Cumhuriyeti bir parantez olarak görmüyoruz. Bin yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Bu bin yıllık tarihin son yüz yılının sorunlu geçtiğinden bahsediyoruz. Cumhuriyetin demokratikleşmesinden, Kürt halkının haklarının tesis edilmesinden bahsediyoruz. Yani bahsettiğimiz bir parantezi kapatmak değil, bir cumhuriyeti paranteze almak değil, demokratik olmayan, bu ülkede yaşayan halkların, inançların kendini içinde hissetmediği sistemi demokratik
Sayın Koçyiğit son defa açıyorum.
demokratikleştirmekten bahsediyoruz. İşte meclis bunun için var. Bugün biz siyaset kurumuyuz, biz milletvekiliyiz. Biz acıların üzerinde tepinemeyiz. Çok açık ve net. Sayın Sırrı Süreyya Önder demişti. Helva başkasının evinde kavrulunca kokusu hoş, tadı güzel olur. Bu ülkede milyonlarca insanın evinde helva kavruluyorsa bu sorun nedeniyle artık buna dur demenin zamanı gelmiştir. Herkesin elini vicdanına koyacağı, herkesin bu sorunu kalıcı bir şekilde çözmek için söz söyleyeceği, sözünü eyleyeceği, sorumluluk alacağı bir tarihsel dönemdeyiz. Çok rahat, çok rahat. Dışlamak çok rahat. Çözümsüzlüğü dayatmak çok rahat. Devam etsin demek çok rahat. Zor olan barış istemek, zor olan barışa aklımızı yatırmak, zor olan çözümde ısrar etmek. İşte biz o zorda ısrar ediyoruz. O zorda, o zorda ısrar etme çağrısını
Buyurun Sayın Çömez.
Sayın Koçyiğit, konuşma üslubuma zehirli bir dil diyemezsiniz. Ben milletin, milletin bir temsilcisi olarak burada kürsü dokunulmazlığı ve konuşma dokunulmazlığı olan birisiyim. Demokrasi, insan haklarını ve özgürlükleri savunan birisi olarak benim dilime zehirli demenizi şiddetle reddediyorum. Terörü savunanların dilidir zehirli dil. Terörün arkasında olanlarındır zehirli dil. İmralı'dan, terörist başından medet umanların dili zehirli dildir. Ve siz bu parlamentonun çatısı altında bu iş böyle devam ederse elli bin kişi daha ölecek diyorsunuz. Nasıl söylersiniz biz bir milletvekili olarak bu lafı? Ölümden medet umar mı insan? Terörden medet umar mı? Ve örgüt diyorsunuz. elli bin kişinin katili bir terör örgütüne hala örgüt diyorsunuz. Ve, ve bunu örgüt derken de yüreğinizden söylüyorsunuz. O bir terör örgütüdür. elli bin kişiyi katletmiş bir terör örgütüdür. Ve onun arkasına sığınarak bu milleti ve bu milletin irade,
Buyurun tamamlayın Sayın Çömez.
Biz demokrasiyi savunurken, insan haklarını savunurken, özgürlükleri savunurken, terör bitsin derken, siz bana zehirli dil derken, biz terör artık son bulsun ve o silahları, o silahları teslim etsinler, etmiyorlarsa yok olsunlar derken, siz kalkıyorsunuz bu parlamentoda elli bin kişi daha ölür diyerek tehdit ediyorsunuz. Terör örgütünden medet mi umuyorsunuz? Bu insanların, bu alçakların katlettiği insanları hiç mi düşünmüyorsunuz? Diyorsunuz ki milyonlarca insan acı çekiyor. Hiçbir şehit ailesinin evine gittiniz mi? elli bin kişi katledilmiş, şehit edilmiş. Gidip onların çocuklarını kucağınıza aldınız mı? O analarla kucaklaştınız mı? Onlardan haberiniz var mı? Onların evinde helva kavuracak imkan dahi yok. Onlardan haberiniz var mı sizin? Dolayısıyla bu dilinizi reddediyorum. Size zehirli dil demiyorum çünkü meclisin mehabetine yakışmaz. Ama benim, benim dilim milletin dili, benim dilim bu ülkenin dili, benim dilim Türk bayrağının, Türk milletinin dili ve bu toprakların dilidir. Anlamıyorsanız bu dilin ne söylediğini
Bugün dil bilgisinde cümlenin tanımı değişti. Oldukça uzun cümleler. Buyurun Sayın Koçyiğit.
Öncelikle Sayın Çömez söylediğimi çarpıtıyor. Çok açık ve net. Ben elli bin kişi daha ölsün istiyoruz demedim. Dedim ki bu sorun, bu sorun, bu sorunun çözümsüzlüğü elli bin kişinin yaşamına siyasal, toplumsal ve ekonomik dünya kadar maliyete neden oldu dedim. Bugün çözümsüzlükte ısrar etmek insanların ölmesini çok çok iyi biliyorum. Ben aynen ne söylediğimi biliyorum. Siz hala bu konuda çözümsüzlükte ısrar ederek bu insanların ölmesi devam etsin diyorsunuz. Aynen soruyu böyle soruyorum. Zehir, şimdi diğer bir şey. Şimdi, şimdi diğer bir mesele. Zehirli dil. Evet, zehirli bir dil. Çözüm, bence çözüm istememek zehirli bir dil. Barıştan, barıştan, barıştan yana olmamak, barıştan yana olmamak zehirli bir dil. İnsanları, insanları ayrıştırmak, İnsanları ayrıştırmak zehirli bir dil. Bugün çözümün karşısında tam da bu refleksleri göstererek çözümsüzlükte ısrar etmek zehirli bir dil. Bu bir kavramsallaştırma.
Lütfen tamamlayın. Bir daha uzatmayacağım.
Bunu bir, bunu bir hakaret anlamında söylemediğimizi Sayın Çömez de çok iyi biliyor. Biz tam da meclise çağrı yapıyoruz Sayın Başkan. Tam da meclisten çağrı yapıyoruz. Niye? Çünkü bu sorun bizim sorunumuz. Bu sorun bu ülkenin sorunu. Bu sorun sadece DEM Parti'nin sorunu değil. Burada bulunan altı yüz milletvekilinin de sorunu. Ya yaraya merhem olacağız ya da yara kanamaya devam edeceğiz. İşte çağrımız bunadır. Biz yarayı sarmak istiyoruz. Türküyle, Kürdüyle. Ölen, çocuklarını kaybeden Türk'ün acısı da bizim, Kürdün acısı da bizim. Bunu ayrıştırarak, bunu karşı karşıya koyarak gideceğimiz bir yol yok. Bunu görmemiz gerekiyor. yirmi birinci yüzyılda iki bin yirmi beş yılında hala çözümsüzlükte ısrar etmenin Türkiye halklarına, Türkiye'ye, bölgeye bir faydası yok. Bunu daha nasıl anlatalım, hangi cümleyle anlatalım, nasıl söyleyelim biz de bilmiyoruz. Ama şu açık.